Evet, başlığımızdan da anlaşıldığı gibi konumuz yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi. on dört Mayıs günü tüm Türkiye seçime gitti ve yüzde elli barajına hiçbir aday geçemediği için seçimler ikinci tura kaldı. İkinci tur için şu anki Cumhurbaşkanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hak kazandı. yirmi sekiz Mayıs günü Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm vatandaşlar tekrardan sandık başına gidecek. Ya devam diyecekler ya da yeni bir dönem için Sayın Kılıçdaroğlu'nu seçecekler. Aslında biz vatandaşların sorunu bu olmaması gerek, kim başa gelirse geçsin, yeter ki insan gibi yaşamak. Hak, hukuk ve adalet için hangi adayı daha iyi görüyorsanız gidip tercihinizi ondan yana kullanmanız gerek. Bizler bu güzel ülkenin güzel insanlarımız. Türk, Kürt, Çerkes, Laz ve daha sayamadığım hepimiz kardeşiz, hepimiz eşit yurttaşlarız. Önemli olan olduğumuz değil, önemli olan bu güzel ülke için kim daha çok çalışacak ve özgürlükçü, ekonomik yönden daha iyi, daha demokratik kim olacak? Hayat şartları her gün daha da zorlaşmakta, insanlar geçim sıkıntısı içinde kavrulup duruyor. Bundan dolayı nice yetenekli gencimiz yurt dışına gitmekte. Bu durum geleceğimiz için çok büyük bir tehlike olmakta, buna kim dur diyecek? İşte göre bunları daha iyi bir şekilde yönetecek adaya oy vermeniz gerekmekte. Duyguları, hisleri bir tarafa bırakıp aklımızla düşünme zamanı. Kim olacak adayınız? İyi düşünün ve geleceğinizi kurtarın. Sevgi ile kalın.